Survivor'da bu hafta büyük heyecana sahne oluyor. Tam 5 tane Türkiye bileti yarışmacılar arasında paylaştırılacak. Bu biletler 4 farklı dokunulmazlık mücadelesi ve bir tane de ödül oyunu sonucunda sahibini bulacak. Hal böyle olunca da yarışmacılar adeta canını dişine taktı. Herkes bu fırsatı kapmak için sonuna kadar savaşıyor. Mesela küçük bir örnek, Sevgi yanlışlıkla oyun tablasına dokununca ortam gerildi. Diğerleri çok da büyütmezken Batuhan öyle bir tepki verdi ki, "Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya birinci olursa şimdi, hakkımız yenecek" deyince en yakın dostlarından biri olan Sevgi bile sinirlenip oyunu yarıda bıraktı ve kenara çekildi. Bir başka olay ise Almeda ile yaşandı. Almeda bileti kazandığında Batuhan'ı tebrik etmeye gitmişti ama Batuhan, "Hadi hadi git" diyerek elleriyle onu adeta kovdu. Bu durum izleyiciler tarafından tepkiyle karşılandı. Çünkü Batuhan, yenilgiyi kaldıramayan, sinirlerine hakim olamayan biri gibi görünmeye başladı. Hatta en samimi arkadaşının ufak bir hatasına bile tahammül göstermemesi onu gözden düşürdü diyebiliriz. Ama bir yandan da bu tablo yarışmacıların ne kadar hırslı olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Herkes o Türkiye biletinin peşinde ve kimse geri adım atmıyor. Gelelim asıl meseleye. Daha önce bu tür mini oyunlar 3 kez oynandı ve hepsi de dengeye dayalıydı. Şu an kırmızı takımda denge konusunda akla ilk gelen isim kim? Tabii ki İsmail Balaban. Oyunlarda gösterdiği performansla bunu fazlasıyla ispatladı. İlk dokunulmazlık oyununda da Batuhan'la sona kadar kaldı. Aslında daha da dayanabilirdi ama Batuhan'ın elini kaydırdığını sanarak ona baktı. O sırada kendi dengesini kaybetti ve top düştü. Ancak şimdi işler farklı. Balaban çok odaklanmış durumda ve bu tür denge oyunlarında gerçekten çok başarılı. Büyük ihtimalle bu uçak biletlerinden dördüncüsünün sahibi İsmail Balaban olacak. Peki sen bu konuda ne düşünüyorsun? Balaban bu bileti kazanmayı gerçekten hak etti mi? Fikirlerini yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Videoma bir beğeni bırakıp kanalıma abone olursanız da çok mutlu oluruz.